Selam arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün kanallar kısmına nasıl kardeş kanalları ekleriz onu göstereceğim. İlk önce Google'a gireceğiz. Sonra YouTube Studio yazabilirsiniz ya da varsa hemen geçersiniz. YouTube Studio'ya gireceğiz arkadaşlar. En yukarıda olanı. Evet arkadaşlar, geldik. Şuraya gireceğiz arkadaşlar, göstereyim. Arkadaşlar şuraya gireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bölüme gireceğiz. Şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi en aşağıdakine gireceğiz. Evet. Arkadaşlar bölüm başlığı ne olsun? Kankalar bölümü diyeceğim. Yok. Kardeş bölümü diyeceğim. Arkadaşlar rüya katil dedim ve kaç rüya çıktı. Arkadaşlar ben seçmeyeceğim. Çünkü bir karışıklık oldu. İstediğinizi seçebilirsiniz. İsim yazarak başlık. Sonra buradan bittiye geleceksiniz arkadaşlar. Sizin bittiğinizde şurada mavi olacak bittiye. Çünkü ben seçmedim. Ama siz bittiye basacaksınız. Ben seçmediğim için şurada yayınlanış yaz orada var. Dur bir dakika. Mavi olacak orası da. Buraya basacaksınız. Sonra her şey bitecek. Bu kadar da bay bay.